Ahmet Hakan, Özgür Özel'in hal ve gidişi, genel başkandı, tam bir lider oldu. Önce şu üç şeyin altını kalın kalın çizeyim. 1. İmamoğlu'nun cumhurbaşkanı adayı olması ya da olmaması zerre kadar umurumda değil. 2. Özel, İmamoğlu, Yavaş üçlüsü arasındaki olası gerilimle zerre kadar ilgilenmiyorum. 3. CHP'nin geleceğinde kim söz sahibi olacak meselesine zerre kadar kafa yormuyorum. Evet, şimdi söyleyeceklerimi söyleyebilirim. Verdiği doğru mesajlarla, normalleşme sürecine yaptığı vurgularla, belediyelerdeki akraba atamalarına karşı sergilediği tavırlarla, tüm dikkatleri üzerine çekme becerisiyle Özgür Özel genel başkanlıktan liderliğe evrilmiş durumda. Cahil gerçekten çok cesur oluyor. Marmara Üniversitesi'nde buz gibi akademik bir çalıştay düzenlenmiş. Tartışılan konu hilafet. İlgas'ın 100. yılında hilafet çalıştayı adı verilen bu toplantının katılımcılarını ve konu başlıklarını inceledim. Konuşmacıların hepsi alanında uzman isimler. Konu başlıklarının tamamı akademik formasyona uygun. Çalıştay tek bir amaçla düzenleniyor. Anlamaya çalışmak. Yani yeşil sarıklarını sarıp ah hilafet, vah hilafet diye ağıt yakan falan yok ortada. Yani hilafet istiyoruz gösterisi yapan da yok. Dediğim gibi buz gibi akademik bir toplantı bu. Fakat o da ne? CHP kadın kollarına mensup bir grup ellerinde Türkiye laiktir, laik kalacak pankartıyla bu akademik toplantıyı protesto etmişler. Pankartları şunu yazsalar çok daha münasip kaçardı. Türkiye cahildir, cahil kalacak. Sertab'ı Eurovision'da izlerken hissettiklerim. Milli iftihar duygusu, yaşa be Sertab deme isteği, geçmişe abartılı bir özlem, ne şarkıydı be diye haykırış, tüylerin diken diken olması, 21 yıl sonra daha iyi performans saptaması, efsane efsane diye sayıklama, hemen not aldım. Aramak da bulunmaz ama bulanlar arayanlardır sözü bir ara çok meşhur olmuştu bizde. Geçen akşam Amsterdam'da çekilen bir polisiye dizi izliyordum. Dizinin kahramanı şöyle bir şey söyledi. Bilenler konuşmaz, konuşanlar bilmez. Bu sözü aramak da bulunmaz ama bulanlar arayanlardır sözünün amcaoğlu bir söz olarak hemen not aldım. Sığırla normalleşilmez, sığırla kutuplaşılır. Selçuk Tepeli, televizyon ekranında Özgür Özel'in gazeteci Taha Hüseyin Karagöz'le çektirdiği fotoğrafla ilgili şöyle demiş. Ben olsam bir sığırla fotoğrafım olsun isterdim. Bu kaba adamla, bu terbiye yoksunu şahısla ve bu adamın sergilediği sığırlık düzeyiyle normalleşme, yumuşama falan olmaz. Bu kabalıkla, bu terbiyesizlikle, bu sığırlıkla ancak ve ancak sonsuz ve sımsıkı bir kutuplaşma olur. Niye yapıyor bu terbiyesizliği Selçuk Tepeli? Niye yapacak? Çünkü normalleşme, yumuşama sürecinde işlevsiz kalacağını biliyor. Cem Yılmaz'ın seyircisi taşkınlık yapınca. Cem Yılmaz'ı izlemeye giden bir kadın izlerken taşkınlık yapmış, laf atmış, rahatsız etmiş, gösteriyi izlenmez hale getirmiş.
Bunun üzerine Cem Yılmaz da ara vermiş gösterisine. Aşkın taşkın izleyici salondan çıkarılmış ve gösteri kaldığı yerden devam etmiş. Bizim bildiğimiz Cem Yılmaz gösteriyi bırakıp sahneyi terk etmek yerine taşkınlık yapan seyirci taşkınlık yaptığına pişman edecek bir performans sergilerdi ve o taşkın seyirci süklüm püklüm salonu terk etmek zorunda kalırdı. İki ihtimal var. Ya Cem Yılmaz çaptan düştü ya da taşkınlık yapan gerçekten iflah olmayacak, espriden anlamayacak, laf söz dinlemeyecek bir tipti. Türkler ve randevu. Genelleme yapmayı sevmem ama biz Türkler randevu almaktan pek haz etmiyoruz. Randevu aldığımızda ise randevuya gitmiyoruz. Randevuya gittiğimizde ise zamanında gitmiyoruz. Sağlık sisteminde yaşanan randevu sorunun altında galiba bizim millet olarak bu özelliğimiz yatıyor. Gel artık ey tasarruf paketi. Herkesin dilinde tasarruf paketi konusu. Geliyor, geldi falan deniliyor ama bir türlü gelmiyor. 3 gün deniliyor, 5 gün deniliyor, aylar geçiyor gelmiyor. Neyse neyse, Mehmet Şimşek'in söylediğine göre bu pazartesi kesin geliyormuş galiba.